Merhabalar, bu videoda glutensiz çırpılmış yumurtalı nevalce bir taco tarifim var. Takolarımız için öncelikle tortillamızı yapacağız. Bunun için kara buğday ve pirinç unu kullandım. Daha önceki videolarımı izlemişseniz bu tarif size tanıdık gelebilir. Ben sadece ölçüleriyle biraz oynadım. Kara buğday ve pirinç unu yerine mercimek, nohut, kinoa unu gibi unları tercih edebilirsiniz. Ya da sadece tek bir çeşit kara buğday unu, mercimek unu, pirinç unu gibi seçenekleri tercih edebilirsiniz. Ama o zaman eklenecek su miktarı değişiklik gösterebilir. Önemli olan kıvamı yakalamak. Hamuru isterseniz akşamdan hazırlayıp buzdolabında bekletip ertesi gün kullanabilirsiniz. Ben öyle yaptım. Krep tortillamızı pişirirken tavanın çok ısınmış olmaması gerekiyor. Pişirme aşamasının ilk 1-2 dakikasında ise ocağın kısık ateşte olması gerekir. Şimdi takolarımız için çırpılmış yumurtayı yapacağız. Bunun için sade yağda 2 yumurtayı sürekli karıştırarak pişireceğiz. Bazen bu pişirme sırasında ocaktan uzaklaştıracağız. Çünkü çırpılmış yumurtamızın kremsi olması gerekiyor. Çırpılmış yumurta pişip istediğimiz kıvama gelmişse ocağın altını kapatıp baharatları ve yağ ekleyip karıştırıyoruz.
Bazı bölgelerde acıka ya da acuka diye adlandırılan, bazı bölgelerde muammara diye adlandırılan kahvaltılık domates sosun yapım aşamalarını gösteren linki açıklamalar kısmına bırakacağım. Çırpılmış yumurtalı takolarımızın üzerine ben chia mikrofilizi ekledim. Eğer kendi chia mikrofilizinizi yetiştirmek isterseniz açıklamalar kısmına linkini bırakacağım. Ama mikrofiliz kullanmak zorunda değilsiniz. Maydanoz, yeşil soğan, roka gibi seçenekleri de tercih edebilirsiniz.